Hepinize merhaba, bu saatte GTA San Andreas'ın kurulumunu göstereceğim. Abimden öğrendim. Bana öğretti. Şimdi buradan siz RAR diye bir tane şeyi indireceksiniz. RAR. Ondan sonra diğerlerinde gördüğünüz gibi yapamadığınız GTA San Andreas OSD datayı indireceksiniz. Ondan sonra RAR'a geleceksiniz arkadaşlar. Download diyeceksiniz. Bunu işaretleyeceksiniz. Mavi tik olacak. Şu yukarıda bir tane ok var. Ona tıklayacaksınız. Göz at diyeceksiniz. Şimdi buna tıklayacaksınız. Android OBB tamam. Tamam. Bu inince ben geleyim geri. Evet arkadaşlar. Ondan sonra buraya böyle bir şey çıkacak. Buradan çıkın. Ondan sonra geri de olan da geliyorsunuz. GTA San Andreas 108 mod Android Oyun Kulüp B Android Oyun Kulüp APK diye buna tıklayın. Mavi tik değil. Tam üstüne tıklayın. Yükle deyin arkadaşlar. Bu yüklenecek. Zaten bunu abimden öğrendim. Bir iki like emek için yani abimle. Ondan sonra çıkın. GTA. Arkadaşlar, sizde olmazsa interneti kapatıp deneyin. Çünkü bazen olmuyor. Bende de olmadı ilk yaptığımda. Offline deyin ve oyununuzu tadına bakın. Evet, görüşürüz. Bay bay. Lütfen iki abone olun. Kanalımızın şeyi artsın. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu durdurmuşum. Diğer oyunlarda da aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok yani. Görüşürüz. Bay bay. Da dur.